Bugün biliyorsunuz P K K silah bırakıyor. Yeni ateşlerin düşmemesi gerektiğini hep ifade ettik ve bu terör meselesini, şehit meselesini siyasetin üzerinde tuttuğumuzu ifade ediyoruz. Bir kez daha buradan söyleyelim. Terörün bitmesi, P K K'nın silah bırakması olumludur. Bir daha Türkiye'de kan akmamasının, kan akmaması olumludur. Bu süreci desteklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Ancak bu süreç geçmişte yaşananlar süreç gibi olmamalı. Türkiye bunu kaldıramaz. Türkiye bunu kaldıramaz. Hatırlayın, iki bin sekizde Habur'da davulla zurnayla bir süreç başlatıldı. Sonra akamete uğradı. Yine iki bin on iki yılının sonu iki bin on üçte bir süreç başladı. Bir süreç başladı. Dolmabahçe'deki görüntüleri biliyorsunuz. Ee, ve o süreçte gizli kapılar ardında yürüdüğü için, meclisin içine katmadığı için durdu ve Türkiye yüzlerce şehit verdi. Bakın yüzlerce şehit verdi. Hatırlayın o iki bin on beş sürecini. Hemen seçimden sonra AK Parti tek başına iktidar olamayınca süreci noktaladı, bitirdi ve yüzlerce şehidimiz geldi. Doğu adeta birçok kent yerle bir edildi. O nedenle bu süreci çok dikkatlice yürütülmesi gerektiğini söylemek istiyoruz. Gizli kapılar ardında anlaşmalar yapılmamalı. Şehitlerimizin, gazilerimizin, milletimizin kaldıramayacağı işlere girişilmemeli. Mutlaka şehitlerin, gazilerin raz-, rıza, rızalığı alınmalı. Onların hayır dediği bir şeye biz evet demeyeceğimizi buradan bir kez daha söyleyelim. Mutlaka bu süreç Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yürümeli. Mutlaka tüm siyasi partiler katılmalı bu sürece. Bu süreç sadece Cumhur İttifakı'nın, A K P'nin, M H P'nin e, ömrünü uzatmak için ya da sadece Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarını uzatmak için planlanmamalı. Eğer öyle bir planlama olursa Türkiye çok bedel öder. Geçmişte ne kadar bedel ödediyse o kadar bedel öder değerli arkadaşlar. O nedenle bu süreç doğru meclisin, meclisin çatısı altında yürütülmeli, şeffaf olmalı, kimseye tutamayacağımız ya da milletimizi kaldıramayacağı sözler verilmemelidir. Bir şart daha var, bir şey daha var. Bir taraftan P K K ile barış yaparken diğer taraftan C H P ile savaş olmaz. Bir taraftan Öcalan'la barışılırken Özgür Özel'e savaş açmak olmaz. Bir taraftan P K K militanlarıyla, P K K liderleriyle barış görüşmeleri sürerken, yüz yüze görüşmeler sürerken, devlet yetkilileri görüşürken Abdurrahman Tutdere görevden alınamaz. Ekrem İmamoğlu hukuksuzca tutuklanamaz. Zeydan Karalar iki bin on dörtte bir muhbirin, bir şantajcının, bir namussuzun iftirasıyla tutuklanamaz. Böyle yaparsanız gerçek anlamda Türkiye'de toplumsal barış olmaz. Türkiye'nin birinci partisini, ona oy veren seçmenleri siz düşman, düşman ilan ederek Türkiye'de barışı sağlayamazsınız. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz.